üzere tahsis yapılır. Buna inanıyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz? Yüzlerce, binlerce yılda oluşmuş ormanlar şu ya da bu gerekçeyle ve genellikle de rant gerekçesiyle kesiliyor, yok ediliyor ya da korunmuyor. Ama başka yerlerde ormanlık alan bir ağaç kaç sene sonra gölge olur? yirmi mi? otuz mu? Yani size ben açık açık söyleyeyim. Bu gidiş gidiş değil. Bindik bir alamete. Bilmiyorum gidiyoruz nereye. Ben cevap hakkı çıkardım. Sayın Bilal Saygılı. Siz geldiğinizde soru sormayın. Bu program size deşifre olarak gidiyor madem. Gelin cevap verin. Çünkü sükût ikrardan gelir. Sükût kabul etmektir. Sükût kabul etmektir. Yani Türkiye'nin tek sorunu Alsancak'taki iki canımızın yok yere gitmesi değil. Ne canlar nerelere gidiyor? Bakın, bu kadar umarsız ve duyarsız icraatlar yapılırken bizler de kendi öz eleştirilerimizi yapmak zorundayız. Hayatımız zor geçiyor. Paramız pulumuz yok. Dayanışma, paylaşma, vefa, dostluk, selam hakkı yok. Selam verdim rüşvet değildir deyu almadılar anlayışı yeniden hakim oldu. Ben çok basit bir soru soracağım. Sayın e, siyaset alemi. Sadece İzmir'de kaç tane yurttaşımızın huzur evi sırası beklediğini biliyor musunuz? Huzur evlerine girenlerin gerçekten kriterleri gereğince mi, yoksa onun bunun torpiliyle mi girdikleri ya da İzmir'deki huzur evlerine, resmi huzur evlerine başka kentlerden insanların torpille getirildikleri doğru mu? Doğru mu? Örneğin İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Buca Sosyal Yaşam Kampüsü'ne son beş altı yıldır C H P Genel Merkezi'nden ya da meclis grubundan birilerinin ricalarıyla başka yerlerden yaşlı insanlar geldi mi diye bir soru soruyorum. Cevap gelmeyeceğini biliyorum. Ben ortaya attım. Konuyu nereye getireceğim?
Gerçekten bu artık zulme döndü. Bu bir zulümdür. Emeklilere reva görülen bu davranış bir zulümdür. Yani emeklilere deniyor ki kardeşim size paramız yok. Bizim paramız bize şakşak yapanlara. Biz onların vergilerini bile sileriz. Düşünebiliyor musunuz ya? Kaç milyon vergi silindi ya? Belki o vergiler silinmeseydi emekli maaşları on beş yirmi bin lira olabilirdi. Bilmiyorum. Ben ekonomist değilim. Bilmiyorum. Ama ben vergiyi silenlerden çok vergisi silinenlere kahrediyorum. Allah'larından bulsunlar inşallah. İki yakaları bir araya girmi, Hisar Camii'nin önünde dilensinler de ellerine beş lira vermek bana kısmet olsun. Çünkü kabul edemiyorum bunu. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Millet fakru zaruret içinde harap ve bitap düşmüş. Ama birileri utanmazca, kahpece, ahmakça, vicdansızca vergilerini sildirebiliyor. Siz insan mısınız ulan? Siz çocuklarınızın boğazından helal mi geçirdiğinizi zannediyor musunuz? Siz milletin ahını aldınız, iflah olmazsınız siz. Bari nedamet getirin de belki helalleşir millet. Olacak iş değil. Yani ben ben bunu kabul edemiyorum. Yani düşünüyorum, düşünüyorum. Ben bunu kabul edemiyorum arkadaş ya. Şimdi olay gitti on iki bin beş yüz uğurlu olsun. on bin lirayı yerler, iki bin beş yüz lirayı yatırım yaparlar. Dalga geçer gibi ya. Ya dalga geçer gibi ya. Ya kiraların tab- taban fiyatı e, olmuş yirmi bin lira. Ha tabii. Ha şöyle var. Yani ucuz evler var. Var, yok değil. Kenar kıyıda. Onlar da on bin liradan başlıyor. Yok öyle beş bin lira altı bin lira evler. Yok. Ya nasıl yaşayacak? on iki bin beş yüz, on iki bin beş yüz, yirmi beş bin lira. Hani karı, karı koca aldığını varsayın yirmi beş bin lira. Kaç kişidir böyle yaşayan bilmiyorum. Ama miktara bakınca on yedi bin beş yüz lira, on yedi bin iki lira şey, kaç para e, asgari ücret? O, o bile artık komedi oldu. Çünkü söylüyorum, mesela maaşlara zam yapmak değil, fırsatçıları, bakın fırsatçıları e, tespit etme. Yani on liraya mal edilen bir şey yüz liraya nasıl satılıyor?
Kiralar, stopajlar, sigortalar elbette etken de yine de ya da on liraya ekmek satılıyor ama nasıl ekmek? Bakın iki gün